Uluslararası Ceza Mahkemesi Benjamin Netanyahu'ya yakalama kararı verdi.
Uluslararası Ceza Mahkemesi Gazze'de savaş suçu işlediği gerekçesiyle Netanyahu için tutuklama kararı çıkardı. İsrail'in Gazze'de 13 ay önce başlattığı soykırıma varan saldırılarda can kayıpları 44 bini aştı. İsrail ordusu son olarak Beyt Lahiya'da bir hastanenin çevresini ve bir evi bombaladı. İki saldırıda 88 sivil yaşamını yitirdi. İsrail ordusu çocuk ve kadınları katlederken Uluslararası Ceza Mahkemesi önemli bir karara imza attı. Gazze'de savaş suçu işledikleri gerekçesiyle İsrail Başbakanı Netanyahu ve eski Savunma Bakanı Galant hakkında tutuklama emri çıkardı. Mahkeme iki ismin Gazze'deki sivil halka insani yardım ulaştırılmasını kasıtlı olarak engellediğini belirtti. İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kurucu anlaşması Roma Tüzüğü'ne taraf değil. Ancak Netanyahu Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf ülkelerden birine seyahat ederse yetkili makamlarca gözaltına alınıp mahkemeye teslim edilmesi gerekiyor.
Efendim.